Abdurrahman, sence flört ederek evlenmek mi daha sağlıklıdır yoksa görücü usulüyle evlenmek mi daha sağlıklı?
Bana kalırsa flört ederek daha uygun olur.
Bu devirde flörtleşerek bir ilişkiye başlamak bence daha sağlıklı.
Ben flörtlerin yanındayım.
Amerika'da bir bilim insanı var. Doktor Robert Epstein diye. Kendisi Family Studies adlı bir dergide bir makale yayınlıyor. Kendisi araştırmaların sonucu olarak şunu diyor. Ailelerin diyor rehberlik edip adayların birbirine rıza göstererek yaptığı evlilikler birçok türlü ilişkiye girilip, ki parantez içerisinde aslında bu flört oluyor, yaptığı evliliklerden diyor daha uzun süreli ve daha kalıcı oluyor diyor. Yani insanlar evlilikten sonra yaşaması gereken hayatı evlilikten önce yaşayaraktan aslında birçok şeyin mahremiyetini maalesef bozuyor. Ve bugün maalesef bu flört dediğimiz olay o kadar iğrenç bir boyuta gelmiş ki sen kırk kişinin giydiği bir gömleği, bir kıyafeti giyer misin?
Yok, hayır.
Peki mesela böyle elli kişinin uyuduğu bir yastıkta sen yatmak ister misin?
Hayır, tabii ki de.
Bugünümüzde artık flört dediğimiz şey öyle bir şey gelmiş ki bir erkek gömlek değiştirir gibi kız değiştirebiliyor veya bir kız kıyafet yastık değiştirir gibi bir erkek değiştirebiliyor. İğrenç bir hale dönüşmüş. Yani insanlar evlendikten sonra yaşaması gereken hayatı evlilikten önce yaşayaraktan birçok şeyin hem sürprizini bozuyorlar. Bu kendisiyle beraber o evlilikten sonraki lezzeti de alıp götürüyor. Görücü usulü dediğinde sen ne anlıyorsun?
Görücü usulü ailelerin, kızın ailesinin, erkeğin ailesinin, bunların erkeklerini, kızlarını birbirine olur gördüklerinde istemeye gitmeleri. Yani erkeğin de kızın da rızası alınabilir, alınmayabilir. Görücü usulünü böyle tanımlıyorum.
Aslında İslam'ın bahsettiği görücü usulü bu değil, biliyor muydun?
Peki tam olarak nedir?
İslamiyet'teki görücü usulü temel olarak şu şekilde. Sen kendini bazı durumlara artık hazır hissediyorsun. Hem sen hem de çevren senin için bir aday aramaya başlıyor. Senin için münasip bir aday bulunduktan sonra siz ailelerin de haberi olaraktan meşru bir dairede üç kere, dört kere, beş kere vesaire tanışıyorsunuz. Birbirinize haberdar oluyorsunuz ve birbirinize sorular soruyorsunuz. Bazı buluşmalar gerçekleşiyor. Eğer her iki taraf için de uygunsa bu görüşmeler daha fazla ilerletiliyor. Sonrası eğer uygunsa evliliğe doğru gidiyor. Buraya kadar biz işin hem psikolojik hem fizyolojik hem de sosyolojik mevzusunu anlattık. Bunlar hepsi işin hikmetiydi. Peki illetin, yani bir mevzuyu, bir işi yapalım mı yapmayalım mı kararını verdiğimiz o asıl mesele ne? Özellikle bir Müslüman açısından acaba Peygamber Aleyhisselam bu durumda ne diyor? Ayet-i kerime bu konu hakkında ne diyor? Baktığın zaman Peygamber Aleyhisselam diyor ki iki kişinin diyor yan yana kaldığı yerde üçüncü kişi diyor şeytandır diyor. E zaten flörtlere baktığımız zaman etraftaki olaylar, kafeteryalar, üniversiteler, yollar, caddeler, iki tane gencin yan yana kaldığında maalesef üçüncüsü şeytan oluyor. Mevzuların gittiği yeri zaten herkes biliyor. Bir de bununla birlikte bir ayet kelime var. Cenab-ı Allah İsra suresi otuz ikinci ayette diyor ki zinaya diyor yaklaşmayın diyor. Çünkü zina diyor çok iğrenç ve çirkin bir yoldur diyor. Bak fark etsen yapmayın demiyor. Yaklaşmayın diyor. İslam'ın emrettiği görücü usulü flörte oranla hem daha sağlıklı hem daha kalıcı oluyor. Hem psikolojik hem fizyolojik hem de sosyolojik açıdan. Mevzu zihnine oturdu mu böyle daha mantıklı geldi mi şimdi?
Yani biraz daha anladım aynen.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olasın.
Ben de memnun oldum.